Lara Jean ve Peter'ın aşkı Sevdiğim Tüm Erkeklere Şimdi ve Sonsuza Dek filmiyle sona kavuşuyor. Netflix'in beğenilerek izlenen film serisi To All the Boys I Loved Before'un son filminden resmi fragman paylaşıldı. Oscar'lı yönetmen Bong Joon-ho'nun uzun metrajlı filminden uyarlanan TNT dizisi Snowpiercer'ın ikinci sezonundan ilk fragman geldi. 25 Ocak'ta TNT'de yayına başlayacak dizi, ülkemizde Netflix üzerinden haftalık olarak yayınlanıyor. Bu yıl 11. kez düzenlenen My French Film Festival bugün başlıyor. Bir ay boyunca evlerimizden takip edebileceğimiz online film festivali Fransız sinemasını tüm dünyayla buluşturuyor. Netflix 2021 yılında dopdolu bir şekilde izleyicilerini ağırlayacak gibi görünüyor. Platformdan önümüzdeki yılı özetleyen bir video paylaşıldı. Netflix'in bu videosuna göre yılın her haftası yeni bir film platformda izleyici karşısına çıkacak. Akademi ödüllerinin habercisi gözüyle bakılan Gotham ödülleri sahiplerini buldu. En iyi film ödülü Chloe Zhao imzalı Frances McDormand'ın yıldızı olduğu Nomadland'a gitti. Sony, bünyesinde oluşturulan Marvel Sinematik Evreni kapsamında bulunan Morbius filmi için yeni bir vizyon tarihi belirledi. Jared Leto'nun yıldızı olduğu çizgi roman uyarlaması Morbius'un vizyon tarihi 19 Mart'tan 9 Ekim 2021'e alındı. Güncel haberleri kaçırmamak için beyazperde.com'u takip edin.